Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat tam olarak 11. Kahvaltımızı yaptık, sofrayı toparladım. Şimdi bulaşıklarımı yıkayacağım inşallah. Bulaşıklarımı da yıkadıktan sonra hemen fırına bir tane kek atacağım. Sabah uyanır uyanmaz yumurtamı, yoğurdumu falan çıkardım. O da sıcaklığına gelsin diye bekliyorum. Kerim Bey'le birlikte piknik yapmaya gideceğiz. Kek yapacağım işte piknikte yeriz diye. Ama tabii önce bir buraları halletmem lazım. Keki vereyim fırına. Kek pişerken de odaları falan toparlarım, yatak odasını falan. Biz yeni bir yer keşfettik oğlumla beraber. Arada sırada oraya gidiyoruz. Böyle piknik yapabilmemiz için. Sürekli gitmiyoruz tabii. Bazen havası çok sıcak olunca çıkmıyoruz dışarıya. Şimdi dün akşam sözümü vermiştim yarın seni pikniğe götüreceğim diye. O yüzden hemen halletmem lazım.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain And the storm, and I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay. And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way.
Evet arkadaşlar, yumurtamızı, şekerimizi iyice köpürene kadar çırptık. Azıcık süt ekledim. Bir su bardağı kadar yoğurt ekledim. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Şimdi yavaş yavaş un ilavesinde bulunacağım. Öncelikle unundan bir parça alıyorum. İçerisine 2 paket kabartma tozu ekliyorum. Hemen unumun üzerine dökeceğim. Bir paket de vanilin ekleyeceğim. Tekrardan üzerine un ilave edeceğim. Şimdi karıştırabiliriz.
Oh, I won't be so cold like I was before.
Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
Evet arkadaşlar, kekimiz tamamdır. Şimdi soğumasını fırına gönderiyorum. Kekimi pişerken ben de oğlumu çıkardım. Evet arkadaşlar, kekimin soğumasını da bekledim. Artık kalıptan çıkarıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Oh, harika çıkmış gerçekten kalıptan. Şimdi bir de çay koydum. Termosa çay koyacağız. Yani çayımız demlensin. Ondan sonra termosa koyup biz yavaş yavaş pikniğimize doğru gidelim. Bu arada mis gibi kokuyor. Daha hala ılık bu arada arkadaşlar. Tam olarak soğumadı. Dilimleriz, götürürüz inşallah. Arkadaşlar şu anda saat tam olarak 6. Biz pikniğe gitmedik. Son dakika vazgeçtik. Kerim abi durmadı. Biraz böyle mızmızlandı, huysuzlandı. Biz de geri vazgeçtik pikniğe gitmekten. Saat 6 işte. Kerim abi hiç uyutmadım öğlen. Bugün 9.30 gibi uyandı çünkü rahatsız etmek istemedim. Uyutmak da istemedim onu. Böyle kendi haline bıraktım. Birazcık kendi kendine güzelce oynasın diye. Şimdi parka götüreceğim şey var. Elif arkadaşları var. Onun bitmesini bekliyoruz. Kerim abi bunu çok seviyor çünkü Elif arkadaşlarını. O bitsin, ondan sonra parka indireceğim. Ezan okunana kadar da parkta oyun oynama hakkı var. Vallahi ben de uğraşıyorum işte öyle. Bu aralar şeye taktım. Dolap uygulamasına. Kullanmadığımız, bize olmayan ya da hiç giymediğimiz, son bir senedir yüzüne bile bakmadığımız kıyafetleri dolap uygulamasına koyduk. Birkaç tanesini sattım bu arada. Param bile yattı hesaba. Kapıya koymaktansa, çöpe atmaktansa ya da boş boş dolapta durmaktansa ucuz bir şekilde satıyorum. 10, 15, 20 liraya. Kaliteli olanları daha farklı bir şekilde satıyorum. Öyle bakalım, şimdilik böyle. Daha hala koymaya da devam ediyorum. Yani yazlıkları kaldıracağız biliyorsunuz. Havalar zaten soğumaya başladı Ankara'da. Havalar soğuduğu için şey yapıyoruz. Bu yazlıkları hurçluyorum ben. Kışlıkları çıkarıyorum geri. Tam tersi yapıyorum. Bakacağım bu yaz hiç giymediğim kıyafetlerim varsa onları elden çıkaracağım arkadaşlar yine.
Kalitesine göre de fiyatını koyacağım. Yani Elsa bana mesela tişörtleri çok fazla. Onları daha ucuz bir şekilde koyuyorum 10-15 liraya. Mesela Armine'den, Setrams'ın falan çok fazla kıyafeti var bende. Onları da bir şekilde elden çıkaracağım artık, bakalım. Dışarıda hafiften soğuyor gibi. Havada birazcık böyle esmeye başladı. Sonbahar artık Ankara'da belli etmeye başlıyor. Yarın da yağışlı görünüyor. Bakalım artık biz şimdi bir parka doğru gidelim. Bizim oğlan birazcık parkta oyun oynasın. Güzel de.
Güzel, güzel, güzel.
Hadi bir daha kay. Bu arada parkta bizden başka hiç kimse yok. Sadece biz varız bu çılgın oğlanla. Herkes evinde oturuyor güzelce. Bizimkini de ikna edebilsem. Bakıyorum canım. Bizimkini de ikna edebilsem eve götüreceğim ama olmuyor da. Saat 7'ye geliyor bu arada, ezan okunmak üzere. Birazcık böyle serinleşti artık hava. Sanırım artık hırkası çıkılmayacak gibi. Kuzum düşeceksin orada. Buradaki çocuklardan, büyüklerden görüyor. <laughs> Gördüm anne. Aferin sana oğlum. Kay bakalım.
Ben kendimi öyle bir bırakacağım ki.
Hadi bırak bakalım kendine. Vay. <laughs>
Bunu da kayacağım.
Hadi bakalım.
Bakayım takabilecek mi? Hani de bu da var.
Evet arkadaşlar, biz parktan geldik. Şimdi saat 7.30. Canımız sıkıldı dedim, ben kendime bir kahve yapayım. Bizim oğlana da meyve tabağı yapacağım inşallah şimdi. Önce bir kahvemi yapayım. Bu arada belirteyim, kahvemi soğuk suyla yapıyorum. Artık soğuk su içmiyoruz ama ben sırf kahve için böyle 1 litrelik sürahilerde, minik sürahilerde su saklıyorum. Çünkü soğuk suyla daha çok lezzetli oluyor. Ve de daha bol köpüklü oluyor. Bu arada geçenlerde Hisar'ın Türk kahvesini aldım. Üçlü bir paketin içerisinde. Bilmiyorum, belki sizler de görmüşsünüzdür. Ben uzun zamandır görüyordum ama denemekte birazcık cesaret edemiyordum. Birazcık daha koyacağım. Kahvem bitmişti. Rastgele bir deneyeyim dedim. O geldi çünkü karşıma. Başka kahve bulamamıştım. Beğendim. Güzelmiş. Bu üçlü paketlerin içerisinde ben 4.95 almıştım Çağdaş Marketler'den. Gayet de güzel geldi bana. Evet, kahvemi de ocağa koydum ama benim ocakta sıkıntı var. Hala yaptırmadık, mecburen çakmakla yakıyoruz. O da belli bir saniye kadar burada bekletmek gerekiyor. Beklemeyince geri sönüyor. Şimdi kahvem burada. Şöyle güzel güzel pişe dursun. Ben de o sırada Kerem Alp'e meyve tabağı yapayım. Şöyle bir de mandalinamız var. Tabii tam lezzetli değil. İçi hala birazcık kalın. Ama hiç yoktan iyidir. Hani çocuğun gözü kalıyor her şeyde. Bir de elma doğrayacağım yanına. Kahvem pişe dursun o esnada. Evet, meyve tabağımız da hazır. Bol köpüklü Türk kahvemiz de hazır.
Şimdi birazcık keyif vakti.